Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Kali Linux'ta birkaç kod göstereceğim. Ctrl Alt T tuşuyla terminalimizi açtık. Yetkilendirme için sudo su yazıp enterlıyorum ve şifremi giriyorum. Şifremi girdikten sonra ls deyip dosyalara bakıyorum. Ardından cd desktop deyip giriş yapıyorum. Ve şimdi buraya bir adet mkdir deneme 1 diye bir dosya açıyorum. Açtıktan sonra deneme 1 yazıp içine giriyorum ve tekrardan mkdir a dosyasını açıyorum. Bakıyorum, evet, a dosyası içinde. Şimdi çıkış yapıyorum. Masa üstüne geliyorum ve tekrardan mkdir taşınan dosyasını oluşturuyorum tekrardan. Ve bakıyorum, evet, deneme 1 ve taşınan açılmış. Desktop'tayım hala. Bu taşınan dosyasını açmamın sebebi deneme 1'in içine açtığım A dosyasını taşınan dosyasına aktarmak. Şimdi tekrardan cd deneme 1'e gelip mv koduyla mv nokta slash a yazıp slash home slash kali slash desktop slash taşınan yazıyorum ve ls yazıp bakıyorum. Evet, şu an A dosyası deneme 1'in içinde değil. Çıkıyorum buradan ve şimdi cd taşınana giriyorum. Ls yazıyorum ve gördüğünüz gibi şu an A dosyası taşınan dosyasının içinde. Şimdi şuraya bir clearlayıp size birkaç bir şey daha göstereceğim. Ekrana mesela echo merhaba yazdırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi merhaba yazıyor echo yazdığımız zaman. Ama ben echo'yu bir dosya içinde yazdırmak istersem merhaba Gedik Üniversitesi öğrencisi slash büyüktür. Dosya adını da sürpriz değil de okul yapalım. Şu an bu dosya taşınan dosyasının içinde. Ardından ls yazıp bakıyorum. Evet, A dosyası ve A dosyasının dışında okul dosyası gözüküyor. Ondan sonra ben bunun içinde kaç kelime olduğu, kaç satır olduğunu öğrenmek istiyorum. Wc okul yazacağım. Gördüğünüz gibi bir satır, 4 kelime ve 40 karakterden oluşuyor bu kelime. Bu txt dosyası.
Ardından ben bunu cat komutu ile içinde ne yazdığını burada görmek istiyorum. Şu an hala aynı dosyanın taşınan dosyasının içindeyim. Ben buraya cat okul yazıp içinde ne yazdığını görmek istiyorum. Merhaba Gedik Üniversitesi öğrencisi. Gördüğünüz gibi direkt içindekini ekrana yazdırıyor. Video bu kadar da görüşmek üzere.